Gece karakolda, sabah yatakta yani. Böyle devam ediyor evlilik bir şekilde. Bir karakol, bir kavga, bir olay. Sabah yine canım eşim, canım karım, canım kocam falan. Buradan aldıkları adrenalin bence cinsel hayatlarını da besliyor. Daha çok tahrik oluyorlar. Hocam adam boşanmış, adamla birlikteyim. E hala karısıyla görüşüyor. E çocukları var adamın, görüşecek. Çocukları var.
Veli toplantısına birinin gitmesi lazım. Markete gitmezse çocuğa çorba pişiremeyecek. Mecburiyetten doğan erili devralma var. Ve ister istemez Osman abiye bağlıyor kadın.
Babamın hiçbir bağı yok çocuklarıyla.
Anne?
Annemin de yok.
Annen sevmeyi bilemeyen bir hanım mıydı? Sevgisini gösteremeyen bir hanım mıydı? Yoksa babanla mı çok meşguldü?
Sevgisini babam büyük ölçüde şey bir adamdı. Bütün ilgi onda olsun isterdi.
Narsist mi?
Narsist. Ne medyada beni koruyan birisi var, ne böyle bir amcam reklam ajansı sahibi, ne işte bak kimse yok ya. Yani ortada bir aile yok.